Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hazırlayıp YouTube kanalımıza yüklemiş bulunmaktayım. Bu videomuzda tarih dersi kapsamında sınavda çıkması muhtemel, İslam tarihi konusu ile ilgili on soru yer almaktadır. Konu ile ilgili olarak diğer videolara, videonun açıklamalar kısmında yer alan bağlantılara tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup, bildirimleri açmayı unutmayalım. Video hakkındaki olumlu olumsuz görüşlerinizi, yorumlar kısmından bizlere belirtebilirsiniz. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuz, altı yüz yirmi dokuz yılında gerçekleşen İslam Devleti ile Bizans arasında yaşanan ilk savaş, aşağıdakilerden hangisidir? A. Bedir Savaşı, B. Uhud Savaşı, C. Tebük Seferi, D. Taif Seferi, E. Mute Savaşı. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. altı yüz yirmi dokuz yılında gerçekleşen İslam Devleti ile Bizans arasında yaşanan ilk savaş Mute Savaşı'dır. Savaş sonunda Halid bin Velid'e Seyfullah yani Allah'ın kılıcı unvanı verilmiştir. İkinci sorumuz, altı yüz yirmi yedi yılında yaşanan Hendek Savaşı'nda, Medine'nin etrafına derin hendekler açılması önerisinde bulunan İranlı komutan, aşağıdakilerden hangisidir? A. Ammar bin Yasir, B. Selman-ı Farisi, C. Bilal-i Habeşi, D. Halid bin Velid, E. Amr bin As. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. altı yüz yirmi yedi yılında yaşanan Hendek Savaşı'nda, Medine'nin etrafına derin hendekler açılması önerisinde bulunan İranlı komutan, Selman-ı Farisi'dir. Hendek Savaşı Müslümanların son savunma savaşıdır. Üçüncü sorumuz, Mekkelilerin ilk kez Müslümanları hukuken tanıdığı anlaşma, aşağıdakilerden hangisidir? A. Hayber Barışı, B. Hudeybiye Barışı, C. Medine Sözleşmesi, D. Hüneyn Barışı, E. Mute Barışı. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Mekkelilerin ilk kez Müslümanları hukuken tanıdığı anlaşma, Hudeybiye Barışı'dır. Dördüncü sorumuz, hak ile batılı birbirinden ayıran anlamındaki, Faruk lakabıyla bilinen, hilafeti döneminde sonraki yöneticilerinde benimseyeceği, Emirül Müminin unvanını kullanan halife, aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Ebubekir, B. Hazreti Osman, C. Hazreti Ali, D. Hazreti Ömer, E. Muaviye. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Hak ile batılı birbirinden ayıran anlamındaki Faruk lakabıyla bilinen, hilafeti döneminde sonraki yöneticilerinde benimseyeceği, Emirül Müminin unvanını kullanan halife, Hazreti Ömer'dir.
Beşinci sorumuz. İlk İslam donanması aşağıdaki halifelerin hangisi zamanında oluşturulmuştur? A. Hazreti Ebubekir, B. Hazreti Osman, C. Hazreti Ali, D. Hazreti Ömer, E. Muaviye. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. İlk İslam donanması Hazreti Osman zamanında kurulmuştur. Hazreti Osman Zatüs Savari Savaşı ile Bizans'ın Doğu Akdeniz'deki egemenliğine son vermiştir. Altıncı sorumuz. Abbasiler döneminde ortaya çıkan, merkezi Azerbaycan olan ve Türk komutan Afşin tarafından bastırılan isyan, aşağıdakilerden hangisidir? A. Babek isyanı, B. Şahkulu isyanı, C. Şeyh Said isyanı, D. Necef isyanı, E. Salmas isyanı. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Abbasiler döneminde ortaya çıkan, merkezi Azerbaycan olan ve Türk komutan Afşin tarafından bastırılan isyan, Babek isyanıdır. Yedinci sorumuz. Başkenti Gırnata olan, dönemin en önemli kültür mirası El Hamra Sarayı olan, İspanya'daki son Müslüman devlet, aşağıdakilerden hangisidir? A. Abbasi Devleti, B. Emevi Devleti, C. Endülüs Devleti, D. Tolunoğlu Devleti, E. Beni Ahmer Devleti. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Başkenti Gırnata olan, dönemin en önemli kültür mirası El Hamra Sarayı olan, İspanya'daki son Müslüman devlet, Beni Ahmer Devleti'dir. Devletin kurucusu Muhammed bin Ahmer'dir. Sekizinci sorumuz. Kur'an-ı Kerim aşağıdaki halifelerin hangisi zamanında çoğaltılmıştır? A. Hazreti Ebubekir, B. Hazreti Osman, C. Hazreti Ali, D. Hazreti Ömer, E. Muaviye. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman zamanında çoğaltılmıştır. Dokuzuncu sorumuz. İstanbul'u iki kez kuşatan ve ölmeden oğlu Yezid'i halife olarak belirleyen Emevi halifesi, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mervan, B. Velid, C. Abdülmelik, D. Muaviye, E. Abdülaziz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Muaviye döneminde İstanbul iki kez kuşatılmıştır. Ölmeden önce oğlu Yezid'i halife olarak belirlemiştir. Şam İslam Devleti'nin merkezi olmuştur. Son sorumuz. Zeyd bin Sabit, başkanlığındaki kurul tarafından Kur'an-ı Kerim hangi halife zamanında kitap haline getirilmiştir? A. Hazreti Ebubekir, B. Hazreti Osman, C. Hazreti Ali, D. Hazreti Ömer, E. Muaviye. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Zeyd bin Sabit, başkanlığındaki kurul tarafından Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebubekir zamanında kitap haline getirilmiştir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla doküman için Sosyal Doküman isimli Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayalım. Ayrıca yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.